Yıl altı yüz yirmi yedi, Medine'deki genç Müslüman topluluğu büyük bir tehditle karşı karşıya. on bin kişilik devasa bir ordu, Arap kabilelerinden oluşan bir koalisyon şehri kuşatmış durumda. Amaçları, İslam'ı ezmek ve Medine'den yayılan iman ışığını söndürmek. Peygamber Efendimiz Sav ve onun takipçileri sayıca az olmalarına rağmen, inançlarında sarsılmaz bir şekilde Medine'nin etrafına bir hendek kazıyorlar. Bu stratejik hamle, İslam tarihinde Hendek Savaşı veya Gazvetül Hendek olarak bilinen belirleyici bir an olacak. Kuşatma uzadıkça Müslümanların dayanıklılığının sınırları zorlanıyor. Yiyecek kıt, geceler soğuk ve düşman amansız görünüyor. Ancak Müslümanlar, Peygamberin sarsılmaz inancı ve stratejik dehasından ilham alarak teslim olmayı reddediyorlar. Korkularıyla cesaretle, zorluklarıyla sabırla yüzleşiyorlar. Bu mücadelenin ortasında ilahi vahiy peygambere iniyor, rehberlik, teselli ve bir umut ışığı sunuyor. İşte bu çatışma ortamında Allah, Kur'an'ın otuz üçüncü suresi olan Ahzâb suresini indiriyor. Birleşenler anlamına gelen bu sure, Müslümanların o anki endişelerine değinirken, her çağdaki müminler için zamansız ilkeler koyuyor. Sıkıntıların ve zorlukların, en dindarlar için bile hayatın kaçınılmaz bir parçası olduğunu güçlü bir şekilde hatırlatıyor. Sure, müminlere Allah'ın onlarla birlikte olduğunu vurgulayarak güvence vererek başlıyor. Mücadelelerini görüyor, dualarını duyuyor ve onlara zafer verecek. Daha sonra kuşatma bağlamı ve ötesiyle ilgili bir dizi konuya değinerek, savaş ve barış, aile ve toplum, inanç ve ikiyüzlülük konularında rehberlik sunuyor. Hendek Savaşı sadece fiziksel dayanıklılığın bir sınavı değil, aynı zamanda Hazreti Muhammed'in liderlik özelliklerinin de bir kanıtıydı. Zorluklar karşısında kararlı kaldı ve kendi davranışlarıyla takipçilerine ilham verdi. Arkadaşlarıyla birlikte hendek kazımına katıldı, yüklerini paylaştı ve tevazu gösterdi. Kuşatma boyunca peygamber, stratejik zekasını sergiledi ve nihayetinde Müslümanların zaferine yol açan kritik kararlar aldı. Düşman kabileleriyle müzakere etti, iç bölünmelerinden yararlandı ve hatta onların lehine çalışacak bir rüzgar yönü değişikliğini bile tahmin etti. Sure, peygamberin karakterini ve davranışlarını överek onu Müslümanlar için en üstün rol model olarak sunar. Dördüncü bölüm, Aldatmacanın perdesi kalkıyor, ikiyüzlülüğün ortaya çıkışı.
Müslümanların çoğu inançlarında sağlam dururken, kuşatma aynı zamanda toplum içinde gizlenen ikiyüzlülüğü de ortaya çıkardı. Mümin olduğunu iddia eden bazı kişiler cesaretlerini kaybetti ve görevlerini terk etti. Diğerleri ise gizlice düşmanla işbirliği yaparak İslam'ın yenilgisini görmeyi umdular. Sure, bu ikiyüzlülere doğrudan hitap ederek ihanetlerini ortaya koyuyor ve onları ahirette ağır sonuçlar konusunda uyarıyor. Gerçek imanın sadece sözle değil, eylemlerle ve Allah'ın emirlerine sarsılmaz bağlılıkla olduğunu hatırlatıyor. Beşinci Bölüm İmanın Sığınağı, İslam'da Aile ve Toplum. Savaşın kargaşası arasında Ahzâb Suresi, İslam'da aile ve toplumun önemine de ışık tutuyor. Peygamberin eşleriyle etkileşim adabını özetleyen özel ayetler ortaya koyarak, onlara saygı duyulmasını ve eşsiz konumlarının onurlandırılmasını vurguluyor. Sure, peygamber evinin kutsallığını Müslüman aileler için bir model olarak vurguluyor. Her şeyden önce Ahzâb Suresi, iman, sabır ve Allah'ın iradesine tam teslimiyetin önemini vurgular. Bize, denemelerin Allah'ın hoşnutsuzluğunun bir işareti olmadığını, aksine manevi büyüme ve arınma için fırsatlar olduğunu hatırlatır. Haydi, bu surenin derslerini özümsemeye, hayatın zorluklarıyla sarsılmaz bir inançla yüzleşmeye, topluluklarımızı desteklemeye ve Kur'an'dan ve Peygamberimizin örnekliğinden rehberlik aramaya gayret edelim.